Önceki videolarımda Nikola Tesla'nın HAARP projelerini ve zihin gücü ile kendisini iyileştirmesi gibi konulara değinmiştim. Bu videomda ise sizinle Nikola Tesla'nın hayatından konuşacağım. Daha önce HAARP projelerinin sırlarına bir nebze olsun vakıf olduk. Şimdi ise Nikola Tesla'nın sırlarına vakıf olmak gerek. Bu sebeple Nikola Tesla'nın çocukluğundan devrim yapan ve dünyanın kaderini değiştirecek kadar etkiye sahip buluşlarına varana dek kısa bir yolculuk yapalım. Nikola Tesla, dönemin Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na bağlı Hırvatistan'ın köylerinden bir tanesi olan Simijan'da 10 Temmuz 1856 yılında dünyaya gözlerini açtı. Tesla'nın babası Ortodoks bir rahipti ve pek de idealist biri sayılmazdı. Annesi ise eğitimsiz ve sıradan bir ev hanımı olmasına karşın inanılmaz bir zekaya sahipti. Nikola Tesla'nın doğacağı gün adeta gökyüzü yıkılıyordu. Şiddetli yağmur, fırtına ve delicesine çakarak gökyüzünü panayır yerine çeviren şimşekler. Babası doğum sancılarıyla kıvranan annesinin acılarını dindirmek için köyün öbür ucundaki ebenin evine koştu ve ebeyle birlikte yağmur altında ıslanarak tekrar eve ulaştı. Ebe bir süre uğraştıktan sonra elindeki bebeğin ilk sesini duymuştu ama ne duyma. Zira gerçekten de gök yıkılıyor gibiydi. Şimşekler öyle patlıyordu ki evin içi yanan küçük aydınlatmadan çok şimşeklerin ışığıyla parlıyordu. Annesi Dicuka gözyaşları ile minik yavrusunu seyrediyordu. Ebe küçük Tesla'yı annesine uzatırken belki de Tesla'nın kaderinin aynası olan o inanılmaz sözü söyledi. Bu çocuk şimşeklerle geldi. Olsa olsa şimşeğin çocuğu olur. Evet, gerçekten de öyle olmuştu. Tesla enerji dehası olma yolunda hızlı adımlarla ilerledi. Sırp asıllı Nikola Tesla'nın üzerinde annesinin emeği çok fazlaydı. Tesla'nın annesi olan Nikola Tesla da tıpkı Nikola Tesla gibi normal biri değildi ve hatta aile tarafından soyu da hep amatör mucitlerle doluydu. Annesi evdeki küçük aletlerin pek çoğunu kendisi tasarlamıştı. Unu kendi kendine karıştıran ipi ve kamışlarla yapılmış olan küçük karıştırıcı makarayı annesi icat etmişti. Şimdilerde ise bu ip ve makaranın karıştırıcı görevini mikserlerin yaptığını eminim aklınıza getirdiniz bile. Annesi Dicuka, Nikola'yı her yönden geliştirmeye çalışıyor ve onunla sık sık zihin egzersizleri yapıyordu. Sanki oğlunun bir deha olacağını biliyor ve o günlere yetiştiriyormuş gibi bir hali vardı. Yemek yerken, üzerini giyerken, hatta oyun oynarken bile Tesla'ya ince hesaplamalar yaptırıyordu. Bu Tesla'nın zihnini fazlasıyla açmış ve Tesla'yı diğer çocuklardan daha öte bir olgunluğa ulaştırmıştı. Bu zihin uygulamalarını Nikola Tesla hatıralarında şu sözlerle anlatıyor. Bu eğitim her türden egzersizi kapsardı. Başkasının düşüncesini tahmin etme, bazı ifadelerdeki eksiklikleri bulma, uzun cümleleri tekrarlama ve zihinsel hesaplamaları yapma. Nikola Tesla, elektronik cihazlara ilgi duyan bir çocuktu. Onları parçalarına ayırıp tekrar toplamayı çok severdi. Evde bulduğu elektronik cihazlara saldırır ve onları parçalayıp yeniden toplamak için fırsat kollardı. Bir gün annesi dedesine ait olan köstekli bir saati Nikola'ya teslim etmişti. Nikola bu saati tamamen parçalayarak tüm ayrıntılarını incelemiş ve daha sonra saati hem tamir etmiş hem de eskisinden daha iyi çalışır vaziyete getirmişti. Ve üstelik bunu daha 6 yaşındayken yapmıştı. Nikola Tesla şiirlere de meraklı bir kişiliğe sahipti ve gençliğinde şiir yazmıştı. Ancak garip bir takıntısı vardı ve şiirlerinin gereken değeri göremeyeceğini düşünerek onları hiçbir zaman yayınlamadı. Tesla küçük yaşlardan bu yana her zaman takdir edilen bir insan olmuştu. Nikola'nın yaşadığı kasabaya ilk defa yangın söndürme ofisi kurulmuş, yeni itfaiye erleri üniformalarını giymiş ve nehrin kıyısına kurulan pompalı yangın söndürme makinesi ile çıkartılan küçük bir yangın söndürülecek ve özel bir merasim yapılacaktı. Kasabanın ileri gelenleri, belediye başkanı, kasaba şerifi, bankerler, esnaf ve halk bu özel gün için toplanmışlardı. Nikola Tesla ise babası ile birlikte merasim alanında nehrin kıyısına gelmiş, yangın söndürme merasimini merakla izliyordu. Önce kürsüye kasabanın başkanı çıktı ve yaptıkları faaliyetleri sıraladı ve halktan destek istedi. Ardından ise kasabanın şerefi çıktı ve bu aletin güvenlik açısından önemine ilişkin konuşmalar yaptı. Artık sıra şov kısmına gelmişti. İtfaiye erleri nehrin yanında hazırda bekleyen makinenin yanı başında yerlerini aldılar. Kasaba şerifinin elindeki düdük ile başlayın işareti vermesi ile üst üste koyulmuş tahta parçalarının üzerine bir bidon benzin boca edildi ve ardından tahtaların yanması sağlandı. Tahta parçaları tutuşmuş alev göklere yükselmeye başlamıştı ki bu kez itfaiye şerifi elindeki küçük çanı çalmaya başladı. Bu çan günümüzün yangın alarmı işlevinde kullanılıyordu. İtfaiye erleri suyun gelmesi için hızlıca pompaya yüklenmeye başladılar. Ancak ne kadar uğraştılarsa da su bir türlü gelmiyordu. Herkes birbirine bakıyor. İtfaiye erleri pompalamaya devam ediyor. Pompa ise nehirden bir türlü su çekmiyordu.
Yoğun bir mücadele veriliyor ancak tüm çabalar boşa çıkıyor. Makinenin hortumları sökülüyor, yeniden takılıyor ancak yine de su gelmiyordu. Herkes şaşırmış vaziyetteydi. Tüm uğraşlar, konuşmalar, ahkam kesmeler, hazırlıklar, övünmeler havada kalmış ve kasaba ileri gelenleri sınıfta kalmıştı. Tam bu sırada bir genç üzerindeki ince ceketini çıkardı. Şapkasını hızlıca babasının kucağına tutuşturdu ve koşarak nehre atlayıverdi. Orada neler oluyordu öyle? Herkesin şaşkın bakışları arasında nehre atlayan genç yüzerek itfaiye pompasının olduğu yere kadar ulaştı ve itfaiye hortumuna sarıldı. Yukarıdan bir itfaiye eri kendisine sesleniyordu. Bayım derhal oradan çıkın. Hayati tehlikeniz var. Doğru bir şey yapmıyorsunuz. Çılgın genç itfaiye eriyle göz göze geldi. Daha çocuk denecek yaştaydı ve sizi kurtarmak için buradayım diyerek gülümsedi ve ardından nehrin dibine bir dalış gerçekleştirdi. Herkes yine şok olmuştu. Çılgın genç itfaiye hortumunu tutmuş ve gözlerden kaybolmuştu. 40-50 saniye kadar suyun altında kaldı ve sonra aniden su yüzeyine çıktı ve sağ elini kaldırarak bağırdı. Şimdi çekin. Önce herkes birbirine baktı. İtfaiye erleri de şaşırmıştı. Ne yapacağını bilemez halde birbirlerine bakarken itfaiye şefi olayı anladı ve düdüğünü öttürüp bağırdı. Pompala! İtfaiye erleri yangın söndürme makinesinin pompasına hızlıca birkaç defa yüklendiler ve öyle tazikli bir su fışkırdı ki ön sırada oturan kasabanın tüm ileri gelenleri sırılsıklam olmaktan kurtulamadılar. Bu olay kasabada çılgın genci adeta bir kahraman yapmıştı ve o kahramanın ismi Nikola Tesla'ydı. Tesla bu gurur verici durumu şöyle anlatıyor. Bu olay hayatımda büyük değişikliklere yol açtı. Özgüvenimin temelini oluşturan olaydı desem yeridir. Siraküs'ün sokaklarında çıplak olarak koşuşturan Arşimet dahi eminim benim o olayda olduğum kadar etkileyici olamamıştır. Omuzlarda taşınıyordum. Tam anlamıyla bir kahraman olmuştum. Nikola Tesla haklıydı. Nehrin kıyısına gelip çıktığında halk onu omuzlarına aldı ve bu genç adamı kahraman ilan ettiler. Kıvrak zekası ona büyük bir başarı getirmiş ve onu kasabanın en genç kahramanı ve en tanınan insanı yapmıştı. Tesla, evrenin yaratılışında bir amaç olduğunu, bu kadar nizam halinde işleyen doğanın mutlaka insanların faydasına kullanılabilecek bir yapıda olduğunu düşünüyordu.
Doğada bulunan her zerrenin insanın mutlaka faydasına olabilecek işlerde kullanılacağını asla zihninden çıkarmamış ve hep bunun çabası içinde bulunmuştu. Hatta annesinin anılarında Nikola Tesla ile ilgili çok ilginç bir doğa deneyi bulunmaktadır. Tesla henüz 5 yaşındadır ama sürekli doğayı incelemektedir. Doğadaki her şeyi gözlemleyerek enerjilerinden nasıl faydalanılacağının yollarını aramaktadır. Kendisinden bir yaş büyük olan arkadaşı Jimmy ile birlikte Mayıs böceği toplarlar. Topladıkları 16 adet Mayıs böceğini çubuklara, böceklerin üst gövdesinden yapıştırırlar. Daha sonra dörder dörder dizdikleri Mayıs böceklerinin bağlı olduğu çubukları çapraz olarak birbirlerine birleştirirler. Mayıs böceklerinin bağlı olduğu çubukları ise bir noktada sabitlerler. Böcekler dönmeye başlamışlardır ve bu Tesla'nın ilk deneylerinden biridir. 5 yaşındaki dahi çocuk itici gücün kuvvetini oluşturmak için doğadan faydalanmanın kolay olduğunu, bu sayede oluşturulan dişliler ile dönümün gerçekleştiğinde bunun pek çok konuda insanoğluna yardımcı olacağını ispatlamıştır. Fakat Tesla bu deneyde ana fikri kavradıysa da deney sonuca ulaşamamıştır. Tesla'nın arkadaşı küçük Jimmy maalesef çubuğun bir tanesindeki böcekleri koparmış, Tesla'nın kızması üzerine ise böceklerden iki tanesini yemiştir.